Baklavası nasıl yenir bilir misiniz ha? Baklavayı alacaksın, ters çevir.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim.
Merhabalar dostlar. Kad- kadın trolle tek yumruk var. Bakın vurduğum anda tek yiyecek. Bu videoya beğeni istiyorum amına koyayım. Dur şimdi. Tek yumruk ha. Ay bacınız. Aha şurada işte. Birazdan göstereceğim. Mesela dostlar, şu gariban üzerinde test edeceğim. Lan lan. Amına kodum beni sikecekti. Altıma sıçtı. Nasıl sıkıyor amına koyayım. Ya şuna bak, şimdi o kamunun önüne gideceğim. Bu ne amına koyayım. Kamunun önünde sikeceğim de bu normalde tek atıyor ha. Cidden tek atıyor. Ne yapayım ya? Dedim ne oldu, tek yumruk mu çalışmıyor? Hayır yani o, o an yani geri gitsek araca vuracak her türlü. Kamuda adam var mı zınk zınk yapabileceğimiz? Olmaz olur mu? Var. Neyse ya. Amına kodum çocuğu. Beni sikecekti lan. Böyle arkadaşlar. Bu iki, bu iki etti. Üçüncüyü affetmem.
Tabii canım.
Ki ban yiyeceğiz. Admin şey attı amına koyayım. Dur lan.
Kürşat değil misin lan?
İn amına koyayım, in in. Götün var ya, insene lan.
Sen bu şey değil misin? Kamuda seninle karşılaştı elin kelepçeli o sen değil misin?
Evet lan, götün yiyorsa inersin. Hadi lan.
Ha sen o orası.
Yavşak oğlu. İnse bu arada yumruğu yapıştıracaktım ha. Herkesin kamusunu silmiş olabilir. Olabilir de. Yok, silmemiş. Öldürek o zaman şunları, dur. Hadi. Kadın karakter burada da rüya akıyor. Rüya şey değil mi lan bu? Eşref'in manita.
Öldürsene ablacım, şunu öldür ablacım. Ablacım şunu öldür. Abla ablacım.
Şu admine. Vallahi o admin. Söyleyeyim de oğlum ora nere amına? Her yer parlıyor. O kamudakileri yiyeceğim. Amına koyayım ya.
Kanka o tek yumruğu sil. Yapma. O tek yumruğu sil kanka.
Beyler sunucuya girdim. Artık sunucuda herkes beni tanıyor amına koyayım. Ben bundan önce troll yaptım diyorlar. Lan bu kırmızılıyı tutuklayın diyor polislere. Girdiğim an vuracağım. Son konum. Ölmemişimdir iş.
Ne yapıyorsunuz? Hop şşt, ayrıl ayrıl.
Ayrı.
Ne yapıyorsunuz beyler? Burası kamu alanı. Hop sen ne yapıyorsun? Hop.
Pardon pardon pardon.
Ya yapma aynı şeyi. Bak hala aynı boku yapıyorsun. Orospunun çocuğu seni. Şutlayın lan şunu anasını sikeyim.
Lan beyler sunucuya yine girdim. Amına koyayım, giriyoruz. on saniye sonra quit atıyoruz. Var mı böyle iş amına koyayım? Ama var ya, kesin revlendiler ha. Vallahi. E, bastım amına koyayım.
Abla. Amına koyayım.
Geldi bak, tek yumruk geldi oğlum işte al. Hile geldi. Al al banla oğlum işte şunu. Al. Banla bunu.
Kelepçeledim, kelepçeledim, kelepçeledim.
Banla oğlum bunu. Hile bu kırmızı.
R P F kullanıyor.
Orospu. Bekle, kelepçe açma R P F'i nerede? Kelepçe açma R P F'i. Nerede kelepçe açma R P F'i? Nerede kelepçe açma R P F'i? Öldür orospu.
Yukarı çıksana, yukarı çık.
Çıkmıyorum. Yok. Ben merdiven çıkamam. Ben merdiven çıkamam. Ben merdiven çıkamam. Merdiven çıkamam.
Bana adam hile kanka.
Merdiven çıkamam. Merdiven çıkamam.
yumruk var
Merdiven çıkamam.
Yukarı çık.
Merdiven çıkamam kanka, ben merdiven çıkamam.
Yok, devlete çık.
Asansörle mi? Asansörle mi çıkayım? Nasıl titriyorum lan ha?
Kanka çıkacağım yukarı.
Götürüp
Sikerim seni.
Ha, hiçbir şey yapamazsınız.
Ananı sikerim.
Memur.
Yukarı çık yukarı.
Yok, ben asansörle çıkamam yukarı falan.
Devlet gel.
Lan asansörle çıkamam devlete. Bana şey lazım. Ee, forklift lazım. Çıkart forklifti, çıkayım devlete. Forklift verin.
Kaç?
Ka bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bu arada ballaslılar ne dedi? Sarı saçlı.
Destekle.
Ballaslılar ne dedi söyleyeyim mi?
Kanka sus.
Dediler ki sarı saçlının anasını kim? Oo, sexy body ya.
Bunun da var on altı sıfır bir.
Nasıl sikiyorum bak bak. Yukarıyı sikiyorum. Şimdi alt F dört. Götürün hastaneye orası çocukları. Orası çocukları.
Konuşma, ölüsünü sikeyim. Konuşma.
O da şey, benim araç nerede ama?
Böyle dostlar, dördüncü girişim amına koyayım. Bıktım. Şunu hatta ne yapalım biliyor musun? Ha, karakteri onayla. Ne yaptık lan? Heh. Dostlar ben yeni bir tane karakter oluşturuyorum. Büyük ihtimalle evet. Bekle. E, ismini bu sefer biliyor musun? Eş Eşref. Soyadı ne olsun biliyor musun? Gürses. Yok. Tek. Cinsiyet erkek. Ne anlarlar şimdi? İzle. Böyle bir çar yaptım amına koyayım. Şu izle amına koyayım. Şu Eşref'e bak. Eşref tek. Eşref tek aynısı. Şimdiki. Aile alım var mı?
Aileye alım var mı?
Orospu çocuğu aile değil, aile değil. Anlasın.
Tamam özür dilerim, tamam özür dilerim, vurma vurma. Tamam aileye alım var mı diye şey yaptım.
Aile değil, orospu çocuğu aile değil.
Şimdi girip aracın kapısı açık kalsın da. Aileye alım var mı?
Ya, Orospu çocuğu aile değil değil. Tam tek yumruk.
Aileye alım var mı diyorum değil mi size? Orospu çocuk. Bu bire iki etti, üçüncüsünü affetmem ha. Zınk zınk. Amına koyayım, sikeceğim şimdi. Kemeri bağla. Dostlar bak beşinci girişim. Bu sefer o kamuda kim var kim yok yiyeceğim. Amına koyarım ha. Oyuna başla. Son konum amına koyayım.
Bırak bırak çek iyi.
Vurma vurma bak tek yumruk.
Bana vur, sana çabuk bana vur, çabuk bana vur. Anında bana çabuk. Okey, sen vurma yeter.
Amına.
Dışına baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları.
Hala böyle donuyor donuyor. Ya hala bu kaldırarak donuyor ya. Ya donuyor hala böyle donuyor donuyor.